Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın arkadaşlarıyla birlikte muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım en özel görüntüleri, en muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ve bu güzel görüntüleri, özel paylaşımları, yeni kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.